Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar Uğur Bey.
Merhaba Cengiz Bey, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldik.
Nasılsınız?
İyi, sizleri gördük, daha iyi olduk. Şimdi sizi tanırken tabii firmayı tanıyalım. Bu firma ne zaman kuruldu? Kuruluş amacımız neydi? Bu sektörde ne zamandır varız?
Cengiz Bey, bu sektörün içinde 14 yıldır şu an sektörün içerisindeyiz. Özellikle ev, iş yeri, bizim bu bölgemiz çok kireçli su olduğu için Akdeniz bölgesi arıtmasız ürünlerimizin kahve makinesi olsun, çay ocağı olsun arıtmadan geçmediği zaman kireçten bitiyor makinelerimiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu bizim sistemle bunu arıtarak mineralli suyla güzel bir şekilde müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz.
Bu arıtma cihazlarımızın çeşitleri var o halde.
Çeşit çok.
Kaç çeşit oluyor ortalama?
Ev tipi var, endüstriyeli var, yumuşatma merkezi sistemler var. Yani kademe kademe değişiyor müşterinin istediğine göre.
Neden arıtma cihazı kullanmalıyız? Avantajı neler? Neler sağlıyor?
Ya örneğini söyleyeyim size, 6 ay içerisinde biz müşteriye bakıma gidiyoruz. 6 ay sonra vardığımız o ilk birinci filtrede zaten görebiliyor. Pası, sudaki, o borulardaki gelen pas, çamuru hepsini tutuyor. Kıpkırmızı çamur halinde müşterimiz görüyor zaten.
Hı.
Otomatikmen zaten burada bir soru işareti.
Var. Yoksa onu biz içeceğiz onlarla.
Bu içeceğiz tabii, böbreklere gidiyor, vücuda gidiyor. Sonuçta bu şekilde insanlar tüketiyor.
Sağlık açısından çok önemli.
Bunu da müşterilerimiz zaten her eve gittiğimiz zaman müşterilerimiz kendileri görüyor bunu.
Hı hı. Peki nasıl takılıyor, nasıl monte ediliyor, kolay mı ya da kaç kısımdan oluşuyor bu arıtma cihazı sistem olarak?
Montaj süresi ortalama yarım saattir.
Hı hı.
Yarım saat içerisinde yapar, teslim ederiz müşterilerimize.
Hı hı. Kaç kısımdan oluşuyor bu makine?
Kısım şöyle, endüstriyel ev tipi. Misal ev tipindeki cihazın 6 parçadan oluşuyor.
Oluşuyor.
Hakta 8 parça da, yani hepsini kademe kademe oluşturduğumuz zaman tankı da sayarsak 8 kademeden oluşur. Kendi bir tane evinde kullanmak istediğimiz müşterilerimizin tankından oluşur. 1, 2, 3 filtresi var, membranı var, tatlandırıcısı var, flow var, şatof var. Bunlardan sistem olarak geçiyor zaten.
Çok teşekkür ederim Uğur Bey.
Bir şey diyeceğiniz Bey.
2024 yazı içinde bereketli, bol kazançlı bir sene olsun.
Herkese hayırlı olur inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.